Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve evime hoş geldiniz. Benim kaktüslerim böyle minik minik çiçek açmaya başladılar. Bu da böyle uzuyor. Bakalım nereye kadar uzayıp büyüyecek. Buna da aslan ağzı tohumu ektim. Ne zaman yeşerir bilemiyorum. Bu da bayramda köklenmiş fiden bir tane vardı. Dalı dışarıda kalsın diye çok uğraşmıştım. O bu. Bu dal büyümeye başladı. Kavanozda da köklenmeyi bekleyen fidelerim vardı. Bunlar da onlar. Aralarında fire veren var sanırım. Çünkü şöyle şuna dokunuyorum. Zayıf geldi dalı bana. Bakayım, hemen çekiyorum. Çünkü kökü yok. Yani şurası yumuşamış, boş. Kesinlikle bir dal değil yani. Yumuşamış, boş. Bu fire vermiş. Bu olmaz. Şimdi sırasıyla dokunuyorum. Bu gayet sağlıklı. O maşallah gayet sağlıklı. Bu da öyle. Boşalmış. Buradaki dalın içi boş. Bu da öyle. Bu da fire vermiş. Bu da. Bunu da alıyorum. Ama onların üstlerini, şu yeşil yerlerini kesip tekrar toprağa ekerim. Bunu kontrol edeyim. Bu da gayet güzel. Bu da çok sağlıklı. Maşallah diğerlerinde bir sorun yok ama o iki tanesi fire vermiş. Şöyle göstereyim şurada. Bakın. Dokunuyorum. Boş. Boş. Yani gitmiş. Ama şurası daha sağlam. Şurayı şöyle kırıp şunu tekrar şu sulu yerinden, hani yani dalın daha suyu çekilmemiş, burası sağlam. Bunu tekrar toprağa ekerim. Bu da öyle. Bakın. Boş. Boşalmış yani bak. Bakın. Yani bu da öyle. Fire vermiş. Bunu da buradan şuradan en yeşil yerinden kırıp bunu tekrar toprakla buluşturup bunlar artık çöp. Bunları atarım. Bu da ikindin sefalarım. Zannedersem şurada evet bir tane tohumum patlamaya yön tutmuş. Çok şükür bir tanesini gördük. Bakalım bunlar da ne zaman tohumundan filizlenecekler ama tekrar bakıyorum. Şu, evet, o bir tanesi başlamış. Şimdi kadife çiçeklerine bakalım. Şimdi kadife çiçeklerini ektiğim yere doğru, saksıma doğru ilerliyorum.
Bunlarda daha hiçbir kıpırdama yok. Daha zaten yeni ektim. Kadife çiçeği de biraz yani zor çimlenir. Buna bir şimdi su veririm. Vakti saati gelince inşallah bunlar da çıkarlar. Bu yıldızlarım da zaten köye götüreceğim çiçeklerim. Gündüz dışarıya balkona alıyorum. Geceleri burada eksi 2-3 olduğu için havalar gece içeriye alıyorum. Ama bu hafta sonu pazar günü inşallah bunları da yerlerine, saksılarını indireceğim, fidelerini. Nanelerim yavaş yavaş büyümeye başladılar. Buraya da saksılarımı aldım. Havalansınlar diye toprakları. Yavaş yavaş artık balkonumun yaz şekline doğru ilerliyorum. Allah nasip ederse. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Abonelikler tamamen ücretsizdir. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.